Oğlum var benim. Oğlumu, Hasan'ımı bırakamam. Beni aklından sil Abbas. Seninle gelemem.
O Türk sinemasının sultanı. Onlarca filmde kamera karşısına geçti. Şimdilerde kamera arkasında. Türkan Şoray tam 24 yıl sonra yeniden yönetmen koltuğuna oturdu.
3, 2, 1, oyun.
Usta oyuncunun kızı Yağmur Ünal'ın yapımcılığını üstlendiği filmin adı Uzaklarda Arama. Film Muğla'nın Menteşe ilçesinde çekildi. Yaklaşık 110 kişilik bir ekip Şoray'ın yönetmenliğinde canla başla çalıştı ve sona gelindi. Uzaklarda Arama kendi halindeki bir kasabaya pavyon açılmasından sonra kasabada yaşananları anlatıyor. Filmin Menteşe'de çekilmesinin sebebi ise Şoray'ın aradığı sakin ve uygun ortamı orada bulması. Yeşilçam'ın Sultanı sinema kariyeri boyunca yalnız oyuncu olarak değil yönettiği filmlerle de başarı yakalamıştı. Usta sanatçı Dönüş, Azap, Bodrum Hakimi ve Yılanı Öldürseler filmlerinde yönetmen koltuğuna oturmuştu. Şoray'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Uzaklarda Arama'nın Kasım ayında vizyona girmesi planlanıyor.
3, 2, 1, oyun.